Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Biz bugün e, EMOCİNİ ile beraber e, Steam'de altı liraya bulduğumuz bir korku oyununu oynayacağız. Saat e, sabahın dördü. E, dedik ki neden oynamıyoruz? Başla dedim. Bismillahirrahmanirrahim. EMOCİNİ büyük korkularla beraber girdi bu oyuna. Korkuyorum cart curt dedi bana.
Evet. Sabah yemek istiyor.
Hadi bakalım. Hı.
Oğlum bu ne lan? Gözlere bakalım.
Welcome to Fear Therapy. Experiment will start soon.
Bekle yapacağım.
If you have a psychological or physical sensitivity, please abandon the experiment.
Grafikte kısma belirleme.
Once you're in the house, you won't be able to leave for a long time.
<laughs>
Please proceed to the house door.
O zaman evin kapısına mı ilerleyelim?
Buna bir pasifi.
Aha pompa pompa. Pompa var.
Pompa mı?
<laughs> Pompa var, gel al şunu. Davut yıldızını bul.
Otursan. Koşma mal. No, pasif o.
<laughs>
Kapıyı açmak için bir oyuncu daha lazım diyor.
Allah muhafaza çok çirkinsin ya, Allah'ım sen affet.
Sen ne öylesin o. Bir bana baksana. Yan bak bir de. Ay yaklaşınca daha çok çirkin oluyor.
<laughs>
Bir de sen eskort karakteri çok çirkin ama böyle eskort mu oğlum? Benim bir kuruş ver.
Aha Davut yıldızı. Değilmiş. Oğlum sesi çok yüksek.
Oha Türkiye canım Türkiye.
Ortam sesi şu. Ana ses.
Yavrum hepsinin.
Korkutma. <laughs> Alım seni sikerim.
<laughs> Tütsü var.
Hani bu tütsü mü?
Davut yıldızı var.
Tütsüymüş ya. Daha bunu bulacağız işte oğlum, mal mısın? Görev Davut yıldızını bul. Nasıl alıyoruz? Aa,
Nasıl aldın?
bilmiyorum ki, rastgele bir tuşa bak. Ne oluyor lan?
Bir şeyler oluyor ama. Bunu da alabiliyoruz belki hilal
Sağ tıkla şey oluyor la.
yakınlaşıyor.
He. Kanka az önce sanırım R tuşuna bastım.
Şunu da almaya çalış. Tütsü. Tütsüleri de alabiliyoruz da belki de.
Ya oğlum bana niye dene diyorsun? Tüm klavyedeki tüm tuşlara bas işte.
Daha demin yanlışlıkla aldın hiç. Bekle beni yalnız bırakma gözümü kaşıyor.
<laughs> Haçı bulacağız şimdi de. Haç arayacağız.
Açma.
He, kan tüpü mü? A, F ile alıyoruz la.
F mi?
He. Kan tüpüne F'ye bastım. Aldı.
Tütsü. Neredesin?
Tevrat.
Ben bu ne?
Tevrat.
Bunu da alamıyorum. Ne oğlum?
Bodrum kat. Ananı sikeyim, ben inmem buraya.
Ben de bilmiyorum mal.
Önden git.
Hayır ya.
O zaman topa benziyorsun. Ne oluyor?
<laughs> Bilmiyorum.
Bacakların kalın, vücut, memen var ama sen nasıl erkeksin lan?
<laughs> Sen nasıl kadınsın? Çenem menen hepsi önde duruyor.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Kapı açtım.
Oğlum. Ge- gerildim. Büyük büyülü kağıt.
Önden gitsene ya. Ne büyük adam. Aa büyük hayat.
Büyülü büyülü kağıt bir.
Büyük hayat.
Ne yazıyor?
Bu ne oğlum? Berk var burada.
<laughs> Oğlum.
Arapçam varsa bile.
Arva nati.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan?
<laughs> Aa, ne yaptım? Sana dörde versene bir. Ha, kantupin var. Bana ver onu. <laughs> Verdim. Onu buldum. Ee, dur.
Git bakayım.
E, Abi bizim işimiz alt, alt katlarda değil abi. Biz haç bulacağız. Ne işimiz var burada ya?
Katlarda buluyoruz.
Aa.
Umarım kötü bir şey olmaz ya. Ben çıkıyorum buradan. Bu ne oğlum, ben çıkamadım. Ha, basılı tutacağım.
<laughs> Yardım et.
<laughs> Ben çıktım, ben çıktım.
Evet, tamam. Onların hiç... Oh, şu, şu lanet olası mumyadan, heykelden
Heykelden mi? Heykel lan o. Mumya, mumya, mumya.
bir şey geliyor. Sesini duydum.
Korkutma beni.
Sen sesler kapalı mı sende?
Ben kıstım hepsini.
Abi aç aç, mal mısın?
Mor ses duydum.
Bir şey kusuyor. Bir şey girmiş.
Alt F dört.
<laughs> Oğlum.
<laughs> Yardım et.
Ay.
Bu oyunu belki de zaten anlattım. Ya. Beni yalnız bırakma. Seni hep sevdim. Işık tutma al. Ya oğlum. Kapana kısıldık sanki.
Aa, vallahi saat saat sabahın dördü arkadaşlar yani.
Önden buyur.
Geri
Bu videoyu annem izleyecek.
<laughs> gidelim ki gidelim kaça kaç kapıyı aç, F'ye bas, F'ye bas.
Annemin YouTube kanalımızdan haberi oldu. Açılmıyor.
Ben oynamam. <laughs>
Oğlum çıkalım o. Ben korkuyorum. Sabahın dördü.
<laughs> Bu ne?
Ha, haç.
Aç.
Hilal hilal hilal.
Ha.
Abi onu da sen al.
Hilal.
Ananı sikeyim.
Ve ananı sikeyim, bu ne? Bu ne oğlum?
Bir şey geldi, bir şey geldi, bir şey geldi, bir şey geldi.
Üstüme atladı, üstüme atladı mal.
<laughs>
O ağzında hortum falan var. Hilal, Hilal'le beraber gideceğiz. <laughs> Şöyle gel canım bizi sikmesin.
Dışarıda bir şeyler var. Oğlum bu çok korkunç. Ananı sikeyim, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne ne alaka şimdi? <laughs>
Hmm. Bunun bu tipe bak, o S S alacağım. Ay Sabit. Bir şey oluyor la, bir şey fısıldıyor.
Bak abi hil
Ayak, ayak fısıldıyor. Korkmuyorum. Sen nasıl eğiliyorsun?
kesin C tuşu. Aa, Allah'ım. V'ye bastım. Fan sesi geldi. Korktum ama. Ses, sesin yankı yapıyor.
<laughs>
Çok gerçekçi bak. Merhaba. Gördün mü?
Evet gördüm.
Yapma. Abi. Önde abi beraber gidelim lan. Aşağı bak aşağı. Aşağı bakarsan korkutamazsın.
Ne alaka bunu koyup?
<laughs> Batı binden çıktım.
Beni patını sik.
Kur'an Kur'an bul. Şu neredeydi o?
Kur'an mı?
Şuradaydı herhalde. Tamam.
Ama şu an öyle bir korkuyorum yani.
Ha, sağlık çantası, sağlık.
Ben alayım ben al. Nereye gittin? Nereye gittin?
Abi. <laughs> Evet değil mi?
Hı.
O e, şeyimizin şarjı bitiyor.
Evet fark ettim ama nereye gittin? Geri gel. Ha?
<laughs>
<laughs> Allah.
Kur'an'ı bulmamız lazım.
Ben korkuyorum abi. Bırakma beni mal.
Ben bayılıyorum zaten. Lan sağlık çantası var. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim. Ben çıkıyorum. Ben o oynamam. Sabah oynarım.
Ne oldu?
<laughs> Jumpscare yedim. Çok korkunç.
<laughs> Gece gece bağıramıyoruz da. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi bakın, yani çok abartıyor olabilirim ama gerçekten hani korku, bu ne yapıyor? <laughs>
Oğlum senin tipin daha çok korkunç.
Benim önden git.
Hayır oğlum ne önden gideceğim ben?
Bir şey, bir şey geliyor, bir şey geliyor. Esinci.
Sen arkana bak, ben şu yol, yola bakayım.
Ananı EMOCİNİ diye çık çık.
Sen sus abi.
Abi, evet çık abi, çık çık çık. Oyundan hayır.
Ben de, ben de çıktım.
Ee, herkese bizi bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Ya abi ne korkaktın ya.
Bugün editsiz falan direkt sallayacağım. Amına koyayım. Bakın Steam'de oyunun ismini falan da göstereyim ben size. Oyun altı lira şu an indirimde bir oyun. altı lira bir fiyatı var ama hani gerçekten oyun korkunç amına koyayım. Yani normal bir korkunçluk değil mi ya? Bunun orijinal fiyatı ne kadar abi? on liraya. Erken erişimde oğlum bu oyun nasıl bu kadar korkabiliriz ya?
Oğlum bak götümde kan
Nasıl bu kadar korkabiliriz abi? Oyun şu an indirimde altı lira otuz kuruş.
Türkçesi de var.
Yani Türkçe dil desteği de var, evet bu arada.
Türkçesinde
Türkçe dil desteği de var oyunun. Ee, arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz böyle çok sistem de istemiyor sanırsam. Yani altmış dörtlük dört dört dörtlük yani çok sistem istemiyor.
<laughs>
Yani alıp arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz güzel bir oyun. Hani güzel değil. Kötü. Korkunç. Oynamayın ama. Çıktım vallahi hani altı lira için değer ama bizim gibi ötlekseniz değmez abi. Öyle söyleyeyim ben size. Neyse, bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
İyi geceler.